Arkadaşlar öncelikle sizi uyarıyorum. Bu işlemi yaparken bir benzinliğin içinde falan yapmanızı öneririm. Çünkü işlemi yaparken delik eğer sağlam patladıysa hava çabuk kaçar ve lastiğin havası iner. Böylelikle benzinliğe gidene kadar da lastiğiniz zedelenir. Size tavsiyem lastiği benzinlikte tamir kitiyle beraber tamir yapmanız. Ben kendime güveniyorum. O yüzden de şimdi dükkanın önünde, sanayinin içinde yapacağım. Öncelikle fitilimiz var. Fitilimizi alıyoruz. Fitilin kendi yapışkanı var. Böyle görmüş olduğunuz gibi bayağı da sağlam bir yapışkan. Ama siz bunu gene üstüne bir kat daha yapıştırıcı geçin. Daha sağlam oluyor. Tam da zamanıydı dayı. Şimdi şöyle fitili şöyle geçirin arkadaşlar. Biraz kafasını geçirdikten sonra ezebilirsiniz tabii kafasını temiz bir yerde. Kafasını şöyle biraz düzledim. Şuraya göre ezdim. Sonra bunu sokuyorum. Sokuyorum bunu. Soktum bir kısmını. Biraz biraz daha sokuyorum arkadaşlar. Şöyle kafasını ezdikten sonra. Sonra bunu iyicene çekiyorum, ortalıyorum. Ortalıyorum. <clears throat> Evet, biraz zor. Sert. Evet. Tam şöyle görmüş olduğunuz gibi ortaladım. Ortaladıktan sonra ilacımı şöyle güzelce yediriyorum. İlacımı yediriyorum. Arkadaşlar bu şu anki lastiğim üzerinde stok lastik var. Lastiğin üzerinde iki tane daha fitil var. Yani ben rahat bir 6 aydır kullanıyorum. Ufak bir hava kaçırma yapıyor ama onun haricinde bir sıkıntısını görmedim. Görmüş olduğunuz gibi lastik de bitik ama hala kullanıyorum. Bir sıkıntı yok. Tavsiye ederim. Fitil biraz sakıncalı diyorlar ama ben şu ana kadar bir sıkıntısını görmedim. Güzel de kullanışlı oluyor. Kendiniz de yapabiliyorsunuz. Bu kit zamanında almıştım 250 liraya. Şu an ne kadar bilmiyorum ama sizin de işinizi görür. Çünkü tamirciler 100 liradan aşağı çalışmıyor artık. Kitin fiyatı ne kadar bilmiyorum. Şöyle bolcana sürdüm. Arkalı önlü. Evet. Şimdi bunu hazırladım. Görmüş olduğunuz gibi hazırladım. Bunu kenara koyuyorum. Toz toprak gelmeyecek bir kenara koyuyorum arkadaşlar. <coughs> Şimdi Görmüş olduğunuz gibi şöyle şuraya bıraktım. Dik bir şekilde yapıştırıcımın kapağını kapatıyorum. Kapağımı kapattım ve kaldırıyorum. İkinci bir işlem olarak şu gördüğünüz aparatı alıyorsunuz arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz aparatı hazırlıyorsunuz. Bu aparatı yuvanın deliğini büyütmek için kullanacaksınız. Fitili de oraya göre çekeceksiniz arkadaşlar. Öncelikle çivime bakıyorum. Çivim burada. Yan keskiyle alabilecek miyim? Aldım. Yan keskiyle alamazsaydım başka yolları tercih edebilecektim. Kafası koptu çivinin. Çıkartıyorum. Çıkarttım. Görmüş olduğunuz gibi hava kaçırmadı. <laughs> Siktir. O kadar video çektik. O kadar video çektik abi. Biz bir testini yapalım. Çivi de küçücükmüş. Biraz ıslatıyorum. Hava kaçırıyor mu diye. Hava kaçırmıyor şu anda <laughs> arkadaşlar. Fitilde boşa geldi. Ah şansıma tüküreyim ya. Böyle bir iş olabilir mi ya arkadaşlar? Küçücük çivi girmiş içine. Ben şöyle bir lastiğin etrafına tekrardan bakacağım. Çivi girmiş mi girmemiş mi diye kontrolünü yapıp döneceğim şimdi. Ya hatta sizin için burayı deleceğim. <laughs> İşe bak ya. Bakın arkadaşlar şöyle buradaki önceki fitilimde burada hiçbir sorun yok. Hala ilk günkü gibi duruyor. Bayağı sağlıklı bir şekilde duruyor. <coughs> Şöyle tekrardan geri aldım lastiğimi. Tekrar ileri gideceğim. Şurayı bir iz atayım şöyle. Şimdi birinci fitilim burada. Tek başımayım. Çok zorlanıyorum. Az önceki çivi muhabbeti burada. İkinci fitilim burada. Görmüş olduğunuz gibi. Evet. <clears throat> Motorda herhangi bir delik yok. <clears throat> Tekrar bakıyorum.
Lastikte var mı bir şey? Bunun şimdi arkadaşlar önde de ve arkada da delik yokmuş. Şurayı bir yoklayacağım. Yani çok da büyük değil ama zedelemesin. Daha sonra sıkıntı çıkartmasın. Ben gene patlatıyorum. Şimdi soktuk. Biraz ileri geri yapacağız bunu. İleri geri yapacağız. Kaçırdım. Tekrar ileri geri. Şimdi bu içerideyken biz yapıştırıcımızı ayarlamıştık. Şimdi bunu çektikten sonra bunu sokacağız arkadaşlar. Tekrardan çıkarttık. Güçlü bir şekilde bastırmanız gerekiyor. Evet. Ah. Çok soktum. Siz bu kadar sokmayın. Biraz geri çıkartacağım. Az bir şey geri çıkartmam gerekiyor. Evet. O kendi de gelecek zaten. Evet. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi şu anda fitilim ucu çıktı. Fitilimin ucu boşta kaldı. Şimdi bunu fazlalığını şuradan şu şekilde lastiğe zarar vermeyecek şekilde kesiyorsunuz. Bir de bu taraftan. Evet. Görmüş olduğunuz gibi lastiğimizi fitil işlemini uygulamış olduk. Bu arkadaşlar burası böyle kalıyor ama kullandıkça üstü gidiyor. Yapışkanı da bayağı sağlıklı, güzel bir yapıştırıcısı var. Yapışkanı da üstünden böyle gidiyor. Lastik aynı şekilde eski halini alıyor.
İşlemimiz bu kadardı arkadaşlar. Sizin için sağlam lastiği de deldim. Onun haricinde bir sıkıntı yok. Delmemin sebebi de şuydu arkadaşlar. Lastiğim stok olduğu için eskidi. Yeni çift lastik alacağım. O yüzden sizin de görmenizi, bilgi sahibi olmanızı istediğim için bu işlemi yaptım. Sonra bana demeyin niye yaptınız falan filan carçurt, risklidir carçurt falan filan demeyin. Sizin için yaptım bunu. Yakında zaten yeni çift lastik alacağım. Bilgilendirme amaçlı olsun diye çektim bu videoyu. Eğer işinize yaradıysa bir like'ınızı alırım. Teşekkürler. Görüşürüz.